Sergen Yalçın! Sergen Yalçın! Avrupa'ya, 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 Avrupa'ya. Sergen Yalçın! Avrupa'ya,
Abiler bir dakika. Ee, Sayın Hocam, aramıza hoş geldiniz. İnşallah sizle beraber Avrupa'ya gideriz. Bu Antalya'ya gerçekten güzel bir hava getirdiniz. Sizi sahada görmek istiyoruz.
sıfır yedi seninle gurur duyuyor. sıfır yedi seninle gurur duyuyor.
Çok sağ olun.
Arkadaşlar ayaklarınıza sağlık, görüşürüz.
Büyük Başkan! Büyük Başkan!
Kardeşim görüşürüz. Yavaş yavaş. Hocam atla hemen. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşelim başkan.
Allah Allah.
Aldın mı?